Baykuş Obası Ateş Gecesi etkinliğine hazırdır liderim.
Kabilenizin izcilik ve türevleriyle arası nasıl, doğayla nasıl bir uyum içerisindesiniz?
Ya bir gün doğada yürüyor, geziyor ormanda. Türkçem az benim. Ee, gördüm bir yabancı, şapkası değişik, elbisesi değişik. Dedim sen kim? Dedi ben Baden Powell.
Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz sahillerini bu teşkilatlar korudu. Bütün İngiliz ailelerinde izciler mutlaka vardır. Bir kraliçenin izci ödülü, izcilik hareketinde elde edilebilecek en yüksek gençlik ödülüdür.
on beş yıl önce söyleseler hayal gibi gelirdi ama bu yıl, yani bin dokuz yüz otuz beş yılında benim gibi izci lideri olan eşimle birlikte ilk kış yürüyüşümüzü yaptık. Yüce Önder Atatürk'ün çizdiği yolda erkeklerle beraber eşit şartlarda zorluklara hep beraber katlanarak yürüyen diğer izci, kadın izcilerle omuz omuza.
Baykuş iki bin yirmi bir görevi sebebiyle Mars'ta uzaylılar ile izcilik çalışmalarında bulunmak amacıyla aylık kampımızı gerçekleştireceğiz.
Bizler mutfak robotu değiliz. Bizi onlarla karıştırmayın. Geliştirdiğimiz teknoloji çok ileride. Tek tuşla çadır kurabiliyoruz.